Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Amazon'da para birimi nasıl değiştirilir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Amazon'da para birimi değiştirme işlemi kolaylıkla yapılabilmekte. Amazon hesabınızı açıyorsunuz. Ee, burada tercihler bölümüne gelip e, para birimi seçeneğinden para birimini rahatlıkla değiştirebilirsiniz. İster dolar, ister Türk lirası, ister avro, istediğiniz para birimine döndürebilirsiniz. Yani e, tercihler bölümüne giriş yapmanız, buradan da para birimini değiştirmeniz yeterli olacaktır. Bu videomuzda sizlerle birlikte Amazon'da para birimi nasıl değiştirilir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.